Arkadaşlar merhaba. Bugün böyle bir havada, soğuk bir hava bugün. Kaç gündür bahar havası yaşıyorduk. Kaç gündür soğuk bir şey, sıcak bir hava yaşıyorduk ama bugün artık yağış, yağmur gösteriyor, kar gösteriyor. Biz de böyle köye geldik. Köyün okulu burası. Burası okul. Böyle okula geldik. Burası okulun lojmanı. Yani eskiden öğretmenlerin kaldığı yer. Lojman. Güzel de bir yer. Çocukluğumuz burada geçti. Burada okuduk. İlkokulu buralarda okuduk biz. Burası okulun kızlar tuvaleti, odunluk. Eskiler bilir. Erkekler tuvaleti arka tarafta. Tabii. Hey gidi günler, hey eski güzel günler aklımıza geldi. Vallahi hoşuma da gitti yani. Uzun zamandır gelmiyordum.